Herkese selamlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte Jett oynuyoruz derecesizde ben videomuza geçelim. Ve geldik. Alalım ghost'umuzu, alalım şerifimizi.
Aleykümselam.
Lan ben vuracaktım onu. Dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi bu nedir ya? Telefon numarası gibi.
Orospu çocuğu nasıl lan, nasıl ananı sikim böyle oyunum ben.
Oğlum ya.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Yük kalmak. Ölmen lazım senin ama. Lan.
Buna ayağına ne sıkıyorsun dayı?
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Lan. Ne oluyor amına koyayım? Lan.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Kaçarken ense kökümü aldı ya.
Spike yerleştirildi.
Oğlum.
Orospu çocukları.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Sen oynama. Direkt silahını yere at kaç oğlum. <laughs> Nasıl sıkmıyor lan o?
Kanka birine 120 vurmuşum, diğerine 80 vurmuşum amına koyayım.
Kim vur diye gitmezler.
Şeyim kaydı, spreyim kaydı.
Ben kaçarken ense kökümü yedim. Gümül ama gümül. Gümüş değil gümül. <laughs> Oo. Oğlum bu ne lan böyle? Çıkıp duruyor lan.
Ayakta
Arres şovu yapalım. <laughs> Yapamayacağız. Oğlum ya. Vay şerefsiz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hiçbiri ölmedi peki.
Hocam rakipte Smurf var. Bizim takımın yarısında eli kol tutmuyor. Bence verelim, hiç gereği yok. Kasmanın gereği yok.
Kasalım kasalım.
Oğlum nereye kasması amına koyayım? Ben zevk almıyorum oynadığımı. Ben oyuna zevk almak için giriyorum amına koyayım ya.
Ben de almıyorum amına koyayım, ne yapayım? Dur. Telefondan interneti kapıyorduk. Gel. Ağzına sıçacağım.
Bakın şimdi.
Ağzına sıçacağım.
Dolduruyorum.
Önümdekini de çalmam ayıp ya. Lan siktir git amına koyayım, havada vurdu. Ağzıma attı amına koyayım.
Be.
Acıdı mı?
Dolduruyorum.
Dikkat dikkat.
Altan bas Altan, adam bizi karısı yapacak Altan.
Vay şerefsiz. Amına koydum. Tepeden çıkmaz inşallah. Vallahi söverim.
Duvar kuruldu. Dinlen.
Ama sen tepeden çıktın olmadı.
Spike yerleştirildi.
Oğlum arkamdan geliyorum baksana.
İyi ki bakmadım lan.
Spike yerleştirildi.
Siktir ya. Nerede lan bunlar? Anam. Oha amına koyayım, gel siktir. Gerek olmaz mı?
Spike A'da düştü.
Harbiden sikeceğim ama. Hakkımı helal etmiyorum Reyna'ya.
Bir düşman kaldı.
Silindi.
Ama bu kadar kolay olamaz bu. Bu Reyna'nın koluna bir şey katmışlar harbiden bak. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.